Quiz zamanı. A1 seviye 10 tane kelime. Her zamanki gibi önce siz, sonra ben. Bunu nasıl telaffuz ediyoruz? Oven. Oven. Oven değil. Bunu nasıl telaffuz ediyoruz? Onion. Onion. Onion değil. Bunu nasıl telaffuz ediyoruz? Bored. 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 Bununla aynı. Bored. I'm bored. Bunu nasıl telaffuz ediyoruz? Wednesday. Wednesday. Wednesday değil. Wednesday. Bunu nasıl telaffuz ediyoruz? Iron. Iron. Iron değil. Bunu ilk öğrettiğimde hocam nasıl olur ya, Iron Man bile kendi adını yanlış mı söylüyor demiştiniz. Hayır, doğru söylüyor. Hep beraber izleyelim.
And right before Iron Man and the screen test for that, there was part
Iron Man and the screen test for that.
Bunu nasıl telaffuz ediyoruz? Book. Book. Book değil. Book. Bunu. Sweatshirt. Sweatshirt. Sweatshirt değil. Sweatshirt. Bunu nasıl telaffuz ediyoruz? Where. Where. Where değil. Where. Where are you'daki where'la aynı where. <laughs> Bugünlük son olarak bunu nasıl telaffuz ediyoruz? Tired. Tired. Tired değil. Tired. Kaç tanesini doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.